Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayım.
Hoş bulduk da videoda mıyız kardeş?
Henüz üçe başlattım.
Hı, tamam. Niye bana söylemiyorsun oğlum?
Yeni başlattım.
Tamam. Arkadaşlar biz bu karşı adaya gidiyoruz.
Evet.
Ana gri koyun hiç sevmem.
Yaşasın. Gri koyun adamsın.
Oha burada bir süper bir sürü şey var. Bloğu var. Clay. Dur dur Emir, buraya yukarı çıkan bir yer yapalım. Ha oğlum bir çık la. <laughs> Diyeceğim mi diyeceğim. I am flying is fuck you man.
<laughs> İste diyeceğim, ne yapayım ama.
Çık. Çıkar mısın?
Allah havaya bak.
Geri gel geri. Bas geri kardeş bas.
Bastım zaten.
İyi.
Parkurunu bu Emir yapabilir mi? Yapamaz. Tamam dur be. Eee, aa, <laughs> uçtum lan.
Salak uçtun sen. Vay. Yanlışlıkla taş blok koydum bir yere.
Yeah.
Parkur mu bu zaten ya, ben geldim buraya.
Ufuk.
Hı.
Sen gelme, ben nereye çıktım?
Aa tam yetti lan blok.
Ufuk.
O yaptı.
En tepedeyim.
Aman. En tepene sokam. Burada, burada hiçbir şey yok mu oğlum? Clay blokları kırak mı?
Kırabiliriz.
Kıralım mı?
Aa mağara.
Nerede? Aman koy, yavru koyunun yanına düştüm Emir, kurtar beni. Kurtar beni. Baksana yavru koyunla beraberim.
<laughs>
Harbi lan yavru koyunla beraberim ben.
Neresin oğlum?
Bak oğlum arkana, arkaya gel. Bak bak buradayım. Emir bak yavru koyun da var yanımda.
<laughs> Oğlum uçsana lan.
Dur yavru koyunu öldüreceğim.
Uçsana abicim.
Yavru koyunu öldürdüm. Ya çok kıyamadım ya. Gri koyunlar çok şirin oluyor. Nerede var?
Hı, bak burada.
Kardeş sabah yapsana öyle bir şey yapalım.
Tam da orada canavarlar falan gördüm ben ha.
Ya bir şey olmaz ya, canavardan korkma ya. Oha kömür cenneti, kömür cenneti sabah yaptın mı?
Evet.
Tamam. Emir bak bak kömür cenneti. Alalım mı? Lan.
O demir.
Nerede?
Burada emerald.
Ana burada da demir var.
Altın.
Harbi mi lan? Sallama oğlum.
Elmas da bulurum ben burada. Bir tane daha emerald buldum.
Zümrüt kaç tane var oğlum burada?
İki tane buldum.
Bayağı bulmuşsun ha. Kardeş geliyorum yanına.
Bende demir şey yok ama ya.
Oha ben de zümrüt buldum.
Ya bu benim buldum zaten.
Ha, dur alayım ben.
Allah abicim iler şeyler falan aldın mı?
O altın.
Bak burada da zümrüt var.
Ya çık kardeş ya.
Davun orada da zümrüt var.
Ya kardeş çıkar mısın?
Bak şurada zümrüt var.
Senin hangi şeyinin var? Demir değil mi senin kazman?
Hayır. Taş.
Kardeş sen bir şeyden al ya. Tek ben mi kıracağım? Oha lav var. Oo zümrüt buldum bir tane daha.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben demir kasmaları açıyorum o zaman.
Emir. Ne? Abi. Oo, ne oldu lan? Lag oldu. Havada durdum. Emir. Lavı buradan geçelim.
Bu
Arkadaşlar asıl var ya burayı run yapsın insan lava değil. <gasps> Diamond! Emir Diamond! Duru du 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 dun. Dun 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 dun.
yanlışlıkla bir altmış dörtlük aldım.
İyi tamamdır.
Okçu!
Ne okçusu lan? Diamondları kazıyorum beyler.
Az kalsın düşürecekti. Seni de beni de.
Nerede öyle oğlum, ben bana vuramazdı ki o.
Öldürdüm ki.
Oğlum redstone, bir sürü redstone kaynıyor.
Oğlum arkamızdaydı lan.
Harbi mi lan? Oha clay bloğu da çıktı. Oo yine diamond.
Bunu, arkadaşlar demir kasma aldım, taşları atıyorum.
Kardeş bende bir sürü diamond var.
Diamond kasma yaparız bana da ya.
Abi şey yapalım ya. Ee, böyle optisyen falan da yaparız.
Da
Nether'a gideriz. Abi rastgele koyduğum bloklar nasıl şekilde kaldı baksana. Emir ben gidiyorum yardırıyorum bir. Aa yine diamond. Emir gelsene sen de dümdüz. Bak yolları da yaptım oraya.
Baya, yalnız bana meşale gerekiyor.
Vereyim mi ben?
Burada da emerald var. Gel abicim. Gel şuraya gel.
Kardeş ben şey yaparım ya, bende meşale var.
Gel abicim.
Dur dur. Bunun yukarısını çıkalım da.
Aha demir.
Abi bir tane bazılarını yanlışlıkla koydum. Baksana şuraya kaç tane koydum ya. Ha, şurada şey varmış zümrüt.
Demir abicim. Demir demir demir.
Mesela zümrütü biz ne yapacağız?
Demir. Ne bileyim ya. Belki köylü adası vardır.
Ay affedersin.
Köylü adası olabilir oğlum. <gasps> Demir.
Ya abi ben de gördüm ama alamadım çünkü yukarı çıkamadım.
Abicim ışık.
Oha kömür kaynıyor lan burada. Kardeş sende şey yok mu sopa mopa?
Var.
E varsa sen benim, ben sana kömürleri vereyim.
Aa yok mu? Dur bir.
Ben de sana torçları vereyim.
Yok sanırım ya. Yok var var ya, ben yaparım dört tane.
Bende de tahta yok vallahi. Hiç bende bir şey yok.
Bana var tahta.
Kardeş o zaman sen yapsana bir şey. Bende çok torç var.
Şu sop sopa yaptım.
Dididip dip dididip.
O tahtaları da sopa yaptım zaten.
Hepsini mi lan?
İki tane vardı.
Hı, tamam iyi. Ya tahta pek sıkıntı değil ya. Çok çok ağaç var buralarda. Lan torçu kırdım. Lan koyulmuyor.
Abicim çok çok değişik envanterim var ya. Gıcık oluyorum ondan. Benim de on altı tane torcum var.
Hı, iyiymiş. Emir, aa redstone alalım mı?
Lan oha gizli yer. Suyun içinden girdim, gizli yere girdim. Lan buradan zaten giriliyormuş. Da Emir bak buradan girsene. Bak burada bir yer varmış.
Aa redstone.
Evet onu alsana, ben onu alacaktım alamadım ya. Oha yine diamond.
Aa yine emerald. Oğlum maden adası lan burası.
Bildiğin öyle ya, diamond çok çıktı oğlum. Lapis lapis alalım. Büyü falan basarız belki lazım olur.
Elmas.
Onu ben de gördüm de atlayamadım. <laughs> Korktum. Emir! Geldim.
Ya abicim.
Ya ne oldu ya? Hemen de mızıklandı. Aa maden bitti. Kazıklandık. Aa bitmemiş.
<laughs> Kazıklandık. Evet kazıklandık. Lan.
Aa kömür.
Lan.
Kömür benim için çok değerli.
Benim için altın var.
Altın bir şey işe yaramıyor dostum.
Golden apple yaparız.
Yok.
Yaparız. Ya abicim bu nasıl bir su?
Oha kömür. Ne kadar kömür buldum. Ne kadar kömür buldum lan. Kömür kaynıyor. Lan su girdi. Su girdi. Boğuluyorum. Heh. Lan burada su varmış. Ay böyle böyle suyun ağzına edeyim. Lan su bırak peşimi ya. Ya su ağzına tüküreyim ya. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ben çıkıyorum. Emir arkandayım. Arkandayım. Heh, çıktım. Kardeş biz buraları gezdik. Dur bakalım daha ilerleyelim.
Ben kendim...
Lava düştüm. Öldüm. Allah. Ha, eşyalar gitmedi. Gitti sandım lan. Eşyalar gözüktü bir yerden. on üç diamond'ımız var, yirmi yedi. üç tane demir.
Abicim bizim kova yapmamız gerek.
Ha dur ben yapayım, geleyim.
Su getirsene.
Ben gideyim, ben bir
Aslında ben bu lavı kapatabilirim lan. Kapattı. Su getir abicim biz ya. Obsidyen yapalım bunları.
iki tanemize ikimize de yaptım.
Su getir.
Ya dur ya, su ne, suyu nasıl getireyim oğlum?
Su yok mu oğlum orada?
Abi kova var. Su var burada.
Kovaya su doldursan oğlum.
Ha tamam. Dur bakalım. İkisini de donduruyorum.
Doldur abicim.
Doldurdum. Bunu da dondurdum, tamam. Kardeş bir sabah yapsana. Abi biz o adada yaşasak çok iyi olur ya. Lan yine aşağı düştüm be. Ya uçarak geleceğim.
Gel abicim sıkıntı yok.
Oha tepede doğdum yine. Uçmaya gerek yokmuş la. Anam uçamıyorum. Hayır. Ha, düşmedim.
Çok güzel bu arada. Hayır.
Aşk için ölüm benim.
Aa,
Allah cezanı. <laughs> Aşk benim için ölüm dedim, öldüm lan.
aa yine elmas buldum.
Ay elmasınıza tüküreyim. Çok elmas çıktı. Lanet olası elmaslar dostum. Lanet olası. <laughs> Abi taktik buldum. Emir bak şimdi taktik uygulayacağım.
Emir bak şimdi suda taktik uygulayacağım. Bak bak ölmeyeceğim. Ha! Öldü. <laughs> Ama yapamadım. Ana yapmışım ama suya düşememişim. Fuck you man. Buradan suyu tekrar doldurayım.
Oh, elmas.
Elmas lanet olsun oğlum. Neden acaba? <laughs> Neresi lanet olsun lan?
Elmas adamdır.
Hayır zümrüt. Zümrüt zor bulunuyor lan.
Elmas da zor bulunuyor.
Ya boş ver, biz kaç kere bulduk bak.
Ama sadece Skyblock'ta kolay bulunuyor.
Oha suyu koymuşum da çok güzel koymuşum lan. Artı yapmışım oğlum suyla. Emir geliyorum. Geleyim mi?
Gelme.
Harbi mi? Tamam o zaman.
Şaka lan şaka. Aa abicim hani senin düştüğün suyla yer var ya.
He?
Lan orada elmas varmış.
Harbi mi?
<laughs> Ben gelemedim çocuk.
Ya abi şu yatağa tükürem ya. Vay. Abi benim koyduğum su yeri çok şanslı gelmişti.
Oo, demir demir demir.
Aa demir çok güzel. Emir demire aşık beyler.
Abi demir set çekebiliriz ya.
Hiç setimiz yok ki.
Demir set çekebiliriz işte.
Demir daha iyi altından arkadaşlar.
Hı hı.
Altın daha zor bulunuyor ama demir daha iyi. Oha bir kalbim kaldı. Öleceğim. Kardeş ben senin tam üstüne kalacağım şu anda.
<laughs>
Ya abi ölmekten bıktım ya. Böyle işin ağzına tüküren. Aa oyun az. Buradan M C P Master'lara sesleniyorum. Bok gibi uygulama yapıyorsunuz. Sonra da altınıza yapıyorsunuz. Sonra da neden oluyor diyorsunuz. Böyle şey mi olur kardeşim? Düşünce insan ölür mü yere? Bak üç kalbim gitti şimdi.
Evet.
Yazık günah lan. Biz buna bir dolar vermiyoruz. Biz buna beş yüz dolar yatırıyoruz. Hem de taksit taksit.
Şaka.
Hayır tabii. Sen ne sandın? Şaka mı?
Evet. Evet şakaydı arkadaşlar.
Arkadaşlar çaktırmayın, şaka söyledim. Bunlar gerizekalı çünkü. Anan <laughs> nereye düştüm lan, tam lavı tutturacakmışım.
Ben çıkıyorum zaten şu an dışarı.
Gerizekalı, ben tam girmiştim içeri. Neyse şu Emir ben Emir ben lav, lav suları koyayım mı lavlarını buraya?
Oh sonunda dışarısı. Abicim koy hadi koy. Gireceğim yine.
Oo, optisyen kaynıyor.
Ya ben kazamam ki abicim. Ne, ne geliyorum?
Emir ben kırmaya başlıyorum.
Çok yavaş olmayacak.
E biraz yakın yavaş olacak arkadaşlar.
Biraz çıkın değil ama.
Niye?
Bayağı bir yavaş. Abicim benim ben kürek yapıp şu, şu kar toplarını kazasım var çok ya.
Ne kadar envanterim bilgisayar gibi duruyor envanterim. Şuna baksana, sanki bilgisayarda oynuyor. Envanterim bok götürüyor. <laughs> Bokun daha iyisini yaparım ben. Benim üstüme mi kazıyorsun lan tam?
Hayır. Dağın ortasından kazıyor.
Emir, iki tane optisyenim var şu anda.
Dağın ortasını kazdım şu an.
Bakalım ne çıkacak.
Dağı deliyorum.
Ananın ananın cezanı. Gerizekalı.
Hala kazıyorum. Aa bitti. Dünyanın sonuna geldim. Dağa ya, dağı deldim.
Lan taş çıktı.
O elmas blok.
Oh shit.
Şaka lan.
Shit man.
Şaka da abicim bizim tünellerden birine geldim. Bu bizim tünel mi? Hayır.
Abi suyu alıyorum ama almıyor.
Bizim tünel.
Ya mal. Alsana karakter. Karakter al.
La, la girişe geldim. Abi girişte lapis varmış.
Harbi mi? Kırsana.
Tavanda ama.
Abi büyü masası da yapalım ya. Optisyen bayağı bir kıralım da. Büyü masası da yaparız.
on iki tane gerek.
Ne?
Obsidyen.
Hayır böyle şey lazım. Beş tane optisyenim var.
Büyü masası ve nether portalına on iki tane.
Sekiz. Toplam on iki tane gerekmiyor ama değil mi? Toplam on iki tane.
Toplam.
Evet işte. İyi, arkadaşlar buradaki tüm optisyenleri kırıyorum şu anda tek başıma. Kazmanın gücü bitmiyor anasını ya. Ne kadar güçlü bir diamond kazma. Lan bir tane optisyen eksik kalacak kırdıklarında.
Burada bir lav var. Biz demir set çekelim bence.
Sana kus, sana kus ne lan, su kovası vereyim mi? Gel. Gel gel su kovası vereyim.
Ben ne yapayım?
Al.
Ne yapayım?
Al bak içinde su da var.
Vay anasını. İçinde su olan su kovası.
İlk defa mı gördüm?
Ee, evet.
Aa Emir optisyenler yetti.
Ben oksijen yapmışım bir sürü ya. Baksana.
Kıralım onları da kardeş.
Ben demirle kıracağım.
Tamam. Ben ne yardım edeyim? O biz tam.
Odunun var mı?
Yok. Ne yapacağım?
Tamam kaldım burada.
Neden?
Ee, benimki kırmıyor ki.
Ama bir bakayım dur envanterime. Kardeş sen yukarı çıksana. Yukarıda vardır açma.
Yok lan.
Yok mu harbi?
Yok harbi.
Ha?
Yok.
Neden bıraktın yukarıda? Belli vardı kardeş.
Benim de kardeş.
on altı tane optisyenimiz olacak şimdi.
Yaşasın.
Ench, ench, diamond lazım. Cam da lazım değil mi lan?
Cam mı?
Ha.
Lan bize kitaplık lazım. Kitap gerek.
Kitabı ne yapacağız lan? Kitabı nereden bulacağız?
Deri ve şeker kamışı.
Ya şeker kamışı vardır herhalde ya. Çöllü bir yer var ama.
Sen attın mı şeker kamışını? Lan biz çöllü yerdeyiz şu an.
Sanki ben bir yer bir yerde şeker kamışı buldum.
Şeker kamışı var demiştin kesin bir önceki bölümde sanki. Bir önceki bölümde bu bölüm müydü?
Ya bilmiyorum ama vardır belki.
Kırıttı.
Emir acıktın mı?
He?
Acıktın mı?
Acıktım. Ama onun da değil.
Kaç açlığın?
Bende yemek var.
Kaç açlığın lan? Bende, bende kurabiye var bak.
Üç buçuk. Bende de çorba.
Aslında ben de çorba yapabilirim ya. Bende mantar var, bir de şey var. O hani çorbayla konulan kaldı ya.
Bende mushroom çorbası.
Aa, bende de o olur işte. Bende de mushroom şeyi var.
Oğlum çıkış nerede? Midem bulandı burada. Heh, sonunda.
Karakterin midesi bulunur ki.
Hayır, darıldım oğlum.
Oğlum ben bütün obsidian'i kırıyorum seni.
Hoş. Burada iyi koyun var ama ya.
Önümdeki bloğu değil, yandaki bloğu kırmışım lan.
O koyunları öldürelim mi?
Ha öldürelim ya pişiririz etlerini falan.
Yo yoksa çiftleştirelim mi?
Bilmiyorum ki.
Öldü lan.
Tek mi yedi?
<laughs> Yanlışlıkla vurdum, öldü. <laughs> Evet.
Tek mi yedi ha? Ben azmettim. Neden bir kere ölmedi lan? Ve bir de iron kılıç. Taşımak gerek. Ya böyle bakınca ben taşa benzetiyorum. Taş kılıç mı bu diye. <laughs> Iron bazen taşa benziyor. Emir senin Emir senin bütün obsidianleri ben kırdım.
Ben koyunları kesiyorum vallahi şu an.
Bir tane kaldı zaten. yirmi sekiz tane, ay yirmi dokuz tane obsidianimiz var. Ha neden otuz değil? Bir tane eksik. Neyse. Emir bayağı bir obsidian topladık ama.
Ben dışarıdayım.
Ben de geliyorum.
Ee, aa odun varmış lan.
Evet vardır dedim ya ben sana.
Varmış. Evet, şimdi de aşağıdayım. Ufuk.
Vallahi aşağı düşüyorum.
Ufuk, bu bölümden sonra ne çekeceğiz? Buna devam edeceğiz.
Bundan sonra Survivor'a şey çekelim.
Evet arkadaşlar. Bu bölümü attıktan sonra Survivor gelebilir ya da ilk, ilk önce Survivor gelebilir. Survivor, Survivor serisine başlamak için onu atacağım. Hmm.
Birinci bölümünü çek attın mı sen?
Abi birinci bölümünü atmadım sanırım ya. Onu atayım abi, gidelim.
Emir bak örümcek var orada. Lan Emir öldür onu.
Onu öldürmeye çalışıyorum da abi çok ısıttı.
Hay Emir ha.
Bu yansını gölgesi çok değişik.
Harbi mi?
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Lan bir dur vuracağım, bir iki vuracağım ya.
Öldüm. Neyse şimdi.
Aslında eve dönmek daha mantıklı ölerek. Ölmedim lan altın setim sayesinde.
Abi
Altın setim daha çok az gitmiş.
kaç gitmiş? Hiç gitmemesi lazım. Nasıl gitti lan o?
Hiç gitmemesi lazım değil oğlum. Ben kaç kere kendimi öldürdüm.
Emir ben bir sürü, ben üç tane altın toplamışım. Diamond'ın bir sürü vardı. Nereye gitmiş ya? Ha doğru, chest'e bırakmıştım ben hep.
Bende de on tane var.
Ben
Oğlum diamond set çekebiliriz.
altın altınımız üç tane pişirdim ben. yirmi dokuz tane obsidiyenimiz var da çakmağı nereden bulacağız kardeş?
Bende var.
Var mı?
Hani şeyde vardı ya.
He hatırladım. Yaptın mı çakmak?
Or hayır.
Çakıl.
Hayır. Şey, hani şey var ya.
Abi çakıl yok, yok mu?
Piramit gibi yer.
Hı?
İşte oradan çıktı.
Ha, var ya yani. O, Emir yapsana çakmak.
Ha var çakmak.
Ben de şey yapayım ya.
Bende var abicim.
Çakmak yaptın mı?
Yapmadım. Oradan çıktı.
Tamam ben şu, o zaman yapayım portalı. Kardeş ben portalı bazen buraya yapalım.
Portalı buraya, buraya mı yapacağız?
Kardeş ben tamam çünkü ben portal yapamıyorum bazen unutuyorum da.
Ver abi ben yapacağım. Ay özür dilerim.
Yani tamam. Al.
Vay anasını, ne yaptın?
otuz tane ben sana göstereyim.
yirmi beş tane aldım tamam. <laughs> Abicim on tane yeterdi ya.
Kardeş almamışsın.
Aldım abicim.
Bende hala otuz tane gözüküyor. Var mı?
Var abicim bende.
Bende sınırsız optisyen var galiba.
<laughs> Abicim kenarları da obsidyen yapacağım lan.
Abi öyle yapalım ya.
Abicim.
Ağaç gittin ağaca mı yaptın?
<laughs> Ağacın kenarına denk geldi.
Tamam.
Abicim yardım et. <laughs> Kır kır bitmiyor bunlar.
Abi benim bal kabağım var iki tane ya.
Abicim şu an yanında olduğum ağacı kırsana sen. Yok etsene.
Abi onu yap ya. Sen bir şey olmaz ondan. Di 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 di. Bum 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 bum. Dur ya ben gidiyorum. Bisikletime bakacağım.
Arkadaşlar Ufukcan bisikletiyle geldi de. Ve ya açılış yapacağım. Diamond kazma ver lan. bir iki üç. Çubuk. Diamond. Hadi.
Ufuk Nether portalını yaptım da daha açmadım, gel. Konuşma yap. <laughs> Ev ay yan.
Ben hala oyunda mıyım?
Evet.
Yaktın mı?
Ya, yakmadım da. Oğlum gelsene oyuna.
Ya gelemedim abi.
Bisiklet orada değil mi? He?
Aha orada orada. Ne çok çalmışlar.
Ha tabii. Bir dakika önce orada dedin ya.
Ha, tamam tamam inandım. Oyun beni atmış.
Gene çıktı çocuk. Ne koktu lan böyle? Bir şey koktu.
Dışarıdan geliyor ben bilmiyorum, dışarıdan bir şey geliyor.
Kötü koktu ama. Şurayı... Ağaç yanıyor.
Nerede?
<laughs>
Nasıl yaktın?
Ne bileyim ben yapmadım ki.
Yanlışlıkla yakmıştım ondan. Neyse.
Yeri ya- yer yanmıştı. Söndürmüştüm. <laughs> Ağaç yandı lan. Ufuk yanına... Ya...
Sanki bana ağaç geldi.
<laughs> Abicim ya portalın yanına geçip konuş.
Hadi hadi.
Abi bak böyle durup konuşma yapsana.
Tamam. Evet.
Bana bak.
Portalımız çok ünlü kişiye ne yapılmıştır diye kafa sallayın böyle. Sonra da elinize bunu alın. Tamam mı? Sonra tohumları alın. Taş. Sonra kafa şöyle gelin şuraya. Şöyle de yapın. Vade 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 vade. Tamam. Bu kadar da.
Çok güzel bir konuşmaydı. Hadi gidelim. <laughs> Ay öldüm ya. Gidemedim.
Gidemedim.
Nerede doğduk lan?
Abi sen orada doğarsın da ben de. Abi gel. Ana senin altın zırhın burada.
Vay anasını.
Alamıyorum.
Alamazsın, ben geliyorum. Altın zırhım orada ne arıyorsun lan?
Abi yalnız çok güzel yerde doğduk ha. Gast mas bizi bulamaz.
Hay.
Baksana Emir. Bir barınak gibi bir yerde doğduk.
Şey gibi değil değil mi Skyden'deki gibi?
Yok orası değil.
Orada kaldık lan Nether'da.
Harbi mi lan?
Kalmıştık ya Nether'da.
Sky'de.
Hı hı.
Hadi oğlum gelsene.
Geliyorum da don diye kaldı öyle. Arkadaşlar kafayı yedi.
Abi videoyu bitirelim. Ben Survivor çekmek istiyorum.
Survivor işte hakimiyette.
Hepimiz Survivor'lar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldık.
Neyse işte videoyu bitir hadi.
Mesir Master durduruldu.
Vay, oha.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bye.
Bebe.
Bye.